Bizim için önemi var altı Mayıs'ın. Biraz önce sevgili Dilesan'ın seslendirmesi miydi bilemiyorum. Hüseyin'in son söylemlerinin doğayı, insanı, yaşamı, taşı, kuşu, dağı, her yere ne kadar bağlı olabildiğinin ifadesiydi. Etkilenmemek mümkün değil. Hatta Hüseyin'in anımsarsanız idam sehpasına giderken babasına söylenmesi için ayakkabılarının bağlanmadığını, lastik ayakkabı giydirildiğini, ayağından düşerse mahcup olmaması gerektiğini, ayakkabılarının fırsat giyinmesine izin verilmediğini ve arkadaşlarına bıraktığı kadar inceliği olan bir gün. altı Mayıs bizim için iki öneme haizdir. Birincisi, önemi şu, hainlerin tespit ettiği bir milattır. İkincisi, özgürlük günlerinin, kızıl güllerin açmaya devam edeceği günlerin habercisidir altı Mayıs.
Hareketlerinde yirmili yaşlardaydım. İçeri düştüm cezaevinde. Ve cezaevinde volta atıyoruz. Benden yaşça on yaş büyük bir ağabeyimle. Ben demek ki yirmi yaşındayım. O otuz yaşında. Üsteğmen. İdam cezası yemiş. yirmi bir Mayıs nedeniyle, fakat infaz görmemiş. İdam cezası müebbete dönmüş. Sivil, sivil, sivil cezaevine alınmış. Sivil cezaevinde hükümlü olarak yatıyor. Ben de beraber volta atıyorum. Volta atarken bana böyle bir baktı. Boyluydu. Ben, ben biraz uzunca boyluydum. Dedi ki, sen dedi çok dedi böyle dedi mücadeleci falan bir şeye benziyorsun yani dedi. Biliyor musun girdiğim mücadelenin sonunu dedi bana. Ne dedim girdiğimiz mücadelenin sonu? Dedi ki, devrim mücadelesi karanlık bir tünele girmektir dedi. Koca bir karanlık tünele girersiniz. Tünelin ucunda yumurta kadar bir ışık görürsün. Yürürsün yürürsün, ışık hiç büyümez. Eyvah yanlış mı girdim deyip geri dönme şansın yoktur. Sürekli gördüğün tüneldeki ışığı büyümeye çalışır, devamlı yürürsün devrimciysen. Hiçbir geri dönme şansın yok ama yolda tuzaklar vardır. Ayağına takılır düşersin. Yolda ipler vardır. Takılır asılırsın. Ama yürümeye devam edersen belki o yumurta kadar ışığı biraz aydınlandığını görürsün. Yanımda silahsız hiç gezmedim. Taylan'la baş diğerleri geldi ve Türkiye gerçekten bugünlere bu olayları yaşayarak taşıdı. Peki bugün niye böylesine bir anma yapılıyor? Çünkü bu anmaların bu kadar büyümesinin temel nedeni bizim haklılığımızdı.
Türkiye'de altmış sekiz kuşağı gerçekten haklı bir mücadeleyi veriyordu. Bu haklı mücadele Türkiye'de emekçisiyle, insanıyla, çalışanıyla bağımsız bir ülke mücadelesiydi.
Gerçekten benim de içinde coşkuyla yer aldığım Türkiye Devrimci Gençlik Federasyonu'nun sevgili benim de başkanlığımı yapmış olan Atilla Sarp'a saygı ve sevgilerimi sunarak, epeydir de görüşmüyorduk, ee, ve değerli konuklara da saygı ve sevgilerimi sunarak konuşmama başlamak istiyorum. Değerli yol arkadaşlarım, ben de bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Gebze'ye komşu olan bir yerde, Pendik'te doğup büyüyerek üniversiteye girdim. Şöyle birkaç noktadan kendimi şanslı görüyorum. Yani altmışlı yaşları da geçtik ama acaba bir daha dünyaya gelsek diye zaman zaman kendime sorarım ya da çocuklarım soruyorlar. Ee, yine altmış sekizli gençlik içerisinde yer almak ister misiniz? Ee, Deniz'le çok yakın arkadaşlığım oldu. Eğer orama dokunursanız e, gerçekten çok duygulanırım. Ben yaşamımda bu kadar insan, bu kadar dost, bu kadar yol arkadaşı, karıncayı bile incitmeyen çok nadir insan gördüm. Ee, o anlamda kendimi şanslı hissediyorum. Mesela bir şansım daha vardı benim. Ben Pendik Lisesi'nde okurken benim iki sınıf üstümde Sinan Cemgil okuyordu. Sevgili başkanım galiba ilk defa duyuyor onu. Duyacak. Ben de çünkü ilk defa sevgili başkanımdan şimdi bir şey duydum. Ee, araya da o cümleyi sokmak istiyorum. Ana ve baba memleketini yeni duydum. Şimdilerde moda oldu. Nerelisin? Hatta biraz daha ileriye girerek ne mezhebindensin? Biz de hiç kimsenin, yani Hüseyin'e biz oldum olası dede derdik. Ben idama giderken Hüseyin'in Alevi olduğunu öğrendim. Dolayısıyla hep bir sınıf gözlüğünden bakıyorduk olaya. Ezilenlerin cephesinden bakıyorduk. Yoksullaşmayı, yoksulları adeta tanrılaştırmıştı. Onun için böyle bir şansımız vardı. Şunu teslim etmek gerekir diye düşünüyorum. Konumuz, bize çağrı yapılan konunun içinde altmış sekiz gençliği ve bugünkü gençlik var. Dolayısıyla ben biraz ona hazırlanıp geldim. O noktada bir şeyler söylemek istiyorum. Sizlerin de eğer e, soru cevap noktasında katkılarınız Ama şimdi dün bir gazeteye bakıyorum. Bir gazetede bir zat-ı muhterem şöyle diyor. Diyor ki o döneme ait dürüst bir bakış özünde o gençlerin ne kadar milliyetçi olduğunu bize gösterecektir. O gençlerin köken olarak Kemalist olduğu, yirmi yedi Mayıs'ı taparcasına destekleri, destekledikleri bugün herkesce kabul ediliyor ve söyleniyor. kırkıncı yılında her tarafı sahtecilik kokan bir altmış sekiz efsanesi inşa ediliyor. Suç işlemiş insanları, onurlu insanlar, dik duruşlu insanlar olarak göstermeye kalkışmasın kimse.
Kim bu kuş?
Evet. Şimdi söyleyelim o zaman, arkadaşımız sorduğu için Mümtaz Türköne, Zaman Gazetesi. Şimdi burası yuh ama size bir şey söyleyeceğim. Ee, sıkıcı olursak hemen susturun. Biliyorsunuz altıncı filo şeye geliyor, İstanbul'a. Biz Deniz'in talimatıyla akşamdan bütün hazırlıklarımızı yapıp İstanbul Teknik Üniversitesi'nde toplandık. Ama biz derken öyle kırk, elli, yüz, bin, iki bin, beş bin, on bin kişi falan değil. Sevgili başkanım bilir. altmış sekizin en önemli özelliklerinden bir tanesi kitleselliktir. Şimdi bu, burada diyor ki bu zat-ı muhteremlerden biri de Ali İhsan Karahasanoğlu vakitte. Diyor ki bunlar demokrat değildi. Sevgili başkanım, bizim, bizlerin oylarıyla seçilmediniz mi? Bizler aldığımız bütün kararı fakültelerin amfilerinde toplanır, bütün arkadaşları onaylattırırdık. Dolayısıyla bize kimse böyle bir suçlama yapmasın. altmış sekizin ikinci ve en önemli özelliğini de sevgili başkan söyledi. Bizim anti-emperyalist olmamızdı. Şimdi sabahleyin kalktık, bir de baktık ki tam da bizim kaldığımız yerin karşı tarafına Amerikan gemileri geldi ve demirledi. Deniz'in meşhur işte lider olmasının bir özelliği vardı. Birden orada bir taşın üstüne çıktı. Böyle arkadaşlara, hepimize birden bir heyecana sürükleyen o meşhurdur o böyle eli. Yürüyün arkadaşlar dedi. Bir anda sel gibi insanlar aşağıya aktı. Bir taraftan da sayılarını tam bilmiyorum ama on beş yirmi kişi falan Dolmabahçe Camii'nde namaz kılmışlar. Bize komünistler Moskova'ya diye slogan atıyorlar. Ee, Benim hatırladığım Abdurrahman Dilipak bunların içerisindeydi. Şimdi o arada şunu anlat, anlatmak istiyorum. Şimdi Amerikalı askerler çıkarlarken biz onları denize atıyoruz. Bir taraftan da Fruko dediğimiz toplum polisleri müdahale etmek istiyor. İşte onlarla mücadele ediyoruz filan. Ben de o arada bir adamı tutmuşum, denize atıyorum. Hiç unutmuyorum, bugünkü gibi kulaklarımda çınlıyor. Deniz bana, ulan ona vurma zenci o diyor. O da bizim gibi diyor şimdi. Amerikan askeri zenciymiş. Ben şimdi yani sonra ben tabii beraber denize menize düştük. Bir sürü hikaye de tabii geldim. Dedim ki ya arkadaş bunun siyahı beyazı falan var mı? Ama şimdi o zaman bizim dönemimizde Amerika'da inanılmaz bir ırkçılık vardı. Martin Luther'ler vesaire, o Malcolm X'ler şu bu. Hatta bir slogan vardı, Black is beautiful diye. Kara güzeldir filan diye. Biz ırkçılığa karşı da inanılmaz bir mücadele ediyorduk. Elimizde denizin Türk bayrağını taşımasını milliyetçilik yani ırkçılık olarak değerlendiriyor bu zatı muhterem. Ama onlardan biriymiş, başkanıma anlattım. bir Mayıs'ta bir grup geldi, bütün gazeteciler oraya yöneldiler. Bizi de, ben altmış sekizler Birliği Vakfı'nın hem kurucusu hem de şu an yöneticisiyim. Bizi de dediler ki işte hani biriniz gelin falan. Başlarında bir adam var. Başörtülü, çarşaflı kızlar falan. Slogan atıyorlar. Sloganları çok etkiledi bizi. Mesela bir kız bas bas bağırıyordu. Irz düşmanı A B D, işbirlikçisi A K P diye. Irak'taki beş yüz bin ırzına geçen kız, kızların kastederek. Ee, ve o arkadaş İsmail diye adı. O, onlar yaşlı ama o, o, bu adam yaşlı. Bana, bize döndü dedi ki siz altmış sekizde Amerikan askerlerini altıncı filoyu denize dökerken Dolmabahçe Camii'nden size komünistler Moskova'ya diye slogan atanlardan biri bendim. Deniz
Böylesi bir günde sizlere sesleniyor olmaktan gerçekten onur duyuyorum. Keza e, Atilla Bey'le, Turgut Bey'le bugün burada yine sizlere hitap etme onuruna sahip olduğum için onlara teşekkür ediyorum. altı Mayıs'ta halk, bir halk deyişi vardır. Son nefesini verenin, son nefesi özellikle insanların son nefesi çok önemlidir. Ben de çocuk yaşta devrimci olmuş insanlardan bir tanesiyim. Tabiri caizse altı Mayıs'ta egemenler Deniz'i, Hüseyin'i, Yusuf'u idam ederlerken son nefesini tutan insanlardan, o kuşaktan bir tanesiyim ben de. Ne oldu? O son nefes ne oldu? O çok önemli. Demin Atilla Bey çok güzel dikkat çekti.
Genelde bizim dönemimizde otuz bin tane insan vardı dedi. otuz bin insandan da bugün açısından geriye dönenler bir elin parmaklarını bulursa alın başınızın üzerine koyun dedi. Doğrudur kendi kuşağı. Kaç kişi? otuz bin kişi. Yani otuz bin kişinin devrimci mücadelenin içerisinde yer alması. Peki nefesi tutanlar, on iki Mart sonrası devrimci mücadelenin içerisinde yer alanlar, İnanır mısınız? Balıkesir'in İvrindi ilçesinde faşistlerin ırzına geçtiği iki tane öğretmen vardı. Onun, onun protesto mitingine katılmıştı ve öldürülmüşlerdi. Sadece bir köyde yaklaşık yirmi bin, yirmi beş bin tane insan vardı. Bu şu anlama geliyor. Toplumsal mücadele altmış sekiz süreciyle başlayıp gerçekten de on iki Mart gibi bir faşizan döneme rağmen o son nefesi tutanlar, o devrimci eli tutanlar, nefesi tutanlar gerçekten de toplumsal mücadeleyi katlayarak sonrasına da taşıyabildiler. Ve otuz binler belki üç yüz binlere, belki daha da üste çıktı. Şimdi bizim açımızdan özellikle on iki Mart ve on iki Mart öncesi dönem gerçekten çok önemli. Ne önemli, ne yönüyle önemli? Biz o sürece baktığımız vakit abilerimizden diyelim, büyüklerimizden diyelim, en çok dikkatimizi çeken şey öğrenme tutkuları ve örgütlenmeye verdikleri önemli. Gençler de adımını atar atmaz devrimci mücadeleden yana çoğu Türkiye İşçi Partisi içerisinde gözlerini açmış ve politik mücadelenin içerisinde yer almış. Örgütlenmeye önem vermiş, tip dışına da çıktıktan, çıktı, çıktıklarından sonra bir süreçte yeni yeni örgütlenmeler kurarak on iki Mart'a kadar, on iki Mart karanlığına kadar toplumsal mücadelenin aktif birer unsuru haline gelmişler. Bugünün sorunlarından belki de en önemlilerinden bir tanesi şu ki on iki Eylül öncesiyle öyleydi, öyle, oydu. Eğitim ve örgütlenme sorunu. Örgütlenme bugün de temel sorun. Ben aynı zamanda Güney Marmara Gazeteciler Cemiyeti Başkanıyım. Bandırma Çevre Platformu'nun hem kurucusuyum hem yürütme kurulu üyesiyim. Gümçetin bölge temsilcisiyim, çevre örgütlenmesi. Birçok toplumsal anlamda inisiyatif üstlenmiş bir insanım. Ama baktığım vakit örgütlenmede tüm siyasal partilerimiz dahil olmak kaydıyla herkes çok ciddi sorunlar yaşıyorlar. Demin Atilla Bey'in ve Turgut Bey'in dikkat çektiği şey gerçekten çok önemli. altı Mayıs'larda örneğin son yıllara baktığımızda bir kabarma görüyoruz. Ben örneğin son bir haftadan beri Habertürk'te altı Mayıs'la ilgili yapılmış olan özel programları ilgiyle izliyorum.
Ciddi anlamda bir kabarma var. Ciddi anlamda bir ilgi var. Bir hesaplaşma dürtüsü var. Ha, bu hesaplaşma dürtüsünün de bo- boğazlanması yönünde, manipüle edilmesi yönünde Türkiye'de farklı çabalar da var. Ama özellikle o süreci karakterize eden ve o süreci tanıyan insanlar toplumla, sizlerle bir araya geldikçe bence bunu da başaramayacaklar. Burada özellikle yine Turgut Bey'in konuşmasının, konuşmasının altını çizdi. Çok önemli. Devrimcilerin tam bağımsız, gerçekten demokratik bir Türkiye'nin yaratılması ve emperyalizmle hesaplaşması dürtüsü. Atilla Bey'in de konuşmalarını ve yazılarını takip ediyorum. Onun da hemen hemen her yazısında dikkat çektiği, vurgu yaptığı ana temel, temalardan bir tanesi bu. Ve hakikaten de altmış sekiz süreci irdelendiği vakit anti-emperyalist eylemlilikler, altıncı filoya karşı olsun, milli petrol konusu, Kıbrıs konusu ve diğer konular, gerçekten de milli yaklaşım tarzının e, öne çıktığını, anti-emperyalist yaklaşım tarzının öne çıktığını gözlemlersiniz. Ha şimdi zaman zaman altmış sekiz dönemi tartışılırken hep şunu, şu da söylenmiştir. Bunlar Lenin'i nerede gördüler de nerede buldular? Devrimci önderlerle nerede tanıştılar? Efendim Küba'da veya Vietnam'dan neden esinlendiler? Bu tarihsel anlamda altmış sekizin de ruhunun anlam anlaşılamamasının en önemli nedenlerinden bir tanesi. Neden? altmış sekize öne çıkan tam bağımsız gerçekten demokratik Türkiye ve anti-emperyalizm, bunu dile getiren insanlar Cumhuriyet'in çocuklarıydı ve Cumhuriyet aydınlanmasının çocuklarıydı. Yani devrim yapmışlardı bir ülkede. Bir bağımsızlık savaşı verilmişti ve bu bağımsızlık savaşının temeli anti-emperyalistti. Bu ocaktan yetişen insanların dünya devrim hareketine, dünya ulusal kurtuluş mücadelelerine yabancı olabilmeleri zaten fiziken mümkün değil. Bu çerçevede bakıldığı vakit Mustafa Kemal ile Sovyetler Birliği'nin o dönemki Ankara hükümetinin Sovyetler Birliği'yle ve devrimin önderleriyle yazışmalarının ilişkilerinin muhtevası biliniyor. Keza gazetecilik mesleğinin yanı sıra benim bir diğer mesleğim yazarlık. Son e, kitap çalışmam Kuvayi Milliye, Kuvayi Milliye müfrezeleri üzerine. İnanır mısınız? Kuvayi Milliye müfrezelerinin tarihini incelediğiniz vakit denizleri inceliyormuşsunuzcasına o dönemin gençlik hareketlerini veya siyasal hareketlerini izliyor, izle, izliyormuşçasına bir izlenime kapılırsınız. Ciddi anlamda benzerlik arz eder. Temelinde anti-emperyalizm vardır. Temelinde çok ciddi bir inanç vardır. Temelinde çok ciddi anlamda ölümüne o mücadeleyi sonuna erdirme, tamamına erdirmek anlamında gayret vardır.
O yönüyle altmış sekiz süreci Ulusal Kurtuluş Savaşı sürecinden ayrı düşünülebilecek bir mücadele değildir zaten. Keza altmış sekiz sonrası Gençlik Hareketi'nin de altmış sekizden esinlenerek ortaya çıkışı sadece altmış sekizde de sınırlı kılabilmek mümkün değil. Yine bizler de Ulusal Kurtuluş Savaşı sürecinden ve kurulmuş bulunan Genç Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden ciddi anlamda etkilenmiş insanlardır. O yönüyle bu tarihsel süreci böyle bir panele sığdırabilmek gerçekten mümkün değil. Ama ne mutlu ki altı Mayıs'lara yine keza altı Mayıs'ın nefesini tutmuş ve sonraki yıllarda mücadele bayrağını on iki Eylül'lere kadar ve on iki Eylül zindanlarına kadar ve sonrasına kadar, bugünlere kadar taşımış devrimcilere, demokratlara, yurtseverlere ve komünistlere diyorum. Teşekkür ediyorum.
Daha evvel belediye başkan yardımcılığı ve belediye meclis üyeliği de yapmıştım bu güzel beldede. Birkaç kelime söyleyeceğim. altmış sekizlerde yüksek öğrenimde Talebe Cemiyeti başkanlarından biriydim. Sol bir ilerici toplumcu cenahın bir gazetesinin de mesul müdürüydüm. Üç yılla on beş yıl arasında yargılandığım yılları hatırlıyorum. Suli Dönmezler'in hakkındaki fezlekesini hatırlıyorum. Tabii siyasetin de içindeydik. Bir siyasal partinin İl Gençlik Kolu başkanıydım. Burada vurgulanması gereken birkaç sözle konuşmamı hemen sonlandıracağım. Anti-emperyalist, tam bağımsızlıkçı, devrimci bir nosyon o dönemin karakteriydi. Gerçekten kendi canlarını toplum için adamışlığın örneklerini sergilediler. iki bin altının altı Mayıs'ını hatırlıyorum. Deniz Gezmiş'in mezarının yanında avukat Halit Çelek'le yan yanaydık. Bana dedi ki, burada hukukçu gözüyle nasıl bir niteleme yapabiliriz? Dedim ki, hukukta temel kaide kanunilik ilkesidir. Yani bir suç vardır, onun müeyyidesi vardır. Değerli arkadaşlar, o zamanki C H P Genel Başkanı İnönü'nün tabiriyle, ki Anayasa Mahkemesi'ne kadar gitmiştir erteletmek için, Kendi partisinin bir bölümünden de bu anarşistleri niye koruyorsun, kolluyorsun ithamıyla da karşılaşmıştır. Enteresan bir dönemdir o zaman. Bu siyasal bir davranıştır. İdam söz konusu olmaz beyanatına karşı o zamanın o faşist generallerinden Tağmaç'ın İsmet İnönü'ye nasıl çıktığını da anımsıyorum.
Vardı Türkiye'de. Bence o sürecin çok iyi irdelenmesi gerekiyor. Yani on iki Eylül öncesi Türkiye'deki Kürt solunun genel ideolojik yapısının, örgütsel yapısının iyi incelenmesi, iyi anlaşılması gerekiyor. Türk soluyla çok ayrışmış değildi bir defa Kürt solu. Bugünkü bir tablo, bugünkü rengi yoktu. Bugünkü tadı yoktu. Daha farklı, birleşik, e, kendi içinde eşgüdüm içerisinde birlikte iş yapmasını, bir araya gelmesini bilen bir Türk ve Kürt solu vardı. on iki Eylül döneminde ise özellikle o karanlık dönemde şuna biz tanık olduk. on iki Eylül'le ilgili, işkencelerle ilgili yazdığım kitapta da ona yer, yer verdim. Örneğin üzerinde düşünmek gerekiyor. Araştırmak bak ve yorumlamak gerekiyor, tartışmak gerekiyor. Örneğin Türk soluna ait, Türk solunun liderlerinin olduğu cezaevleri Mamak cezaevi ile Metris cezaeviydi. Genelde Kürt solunun liderlerinin bulduğu cezaevi de Diyarbakır cezaevi. Örneğin ben Metris'te mahkumdum, tutukluydum. Türk solunun bulunduğu koğuşlara girdikleri vakit, diyelim ki beş dakikada operasyon sürüyorsa, hadi diyelim on dakika, operasyonda nedir? Koğuşta kaç kişi varsa dayaktan geçiriliyordu, işkence görüyordu. Çıkıyorlardı, öbür koğuşa giriyorlardı. Özellikle seksen dörtten sonra e, Kürt solunun oluşturduğu, P K K'nın oluşturduğu koğuşlar vardı. Belki o koğuşlarda yarım saat, kırk dakika çıkılmıyordu. Ve öldüresiye o insanlar dövülüyordu. Oraları buraları kırılmasına, kırıl, kırıl, yani kırılana kadar dövülüyordu, eziliyordu. Ve bizim aramızda bu çok ciddi anlamda cezaevinde tartışma konusu oluyordu. Kürt solundan insanlarla. Tam olarak Diyarbakır cezaevinde nasıl bir vahşetin yaşandığını kendi vahşetimizle de pek fazla da göremiyorduk. Haberleşme imkanımız da yoktu. Daha sonra öğrenmek şeyimiz oldu, mümkün oldu öğrenme konusu. Baskı anlamında, şiddet anlamında da Diyarbakır cezaevinde korkunç bir vahşet uygulanmış. Meclise baktığımız vakit, Mamak'tan gelen yoldaşlarımıza baktığımız vakit biz, hakikaten bize göre daha e, ağır işkenceler yaşanmış o cezaevlerinde, işkence politikaları yaşanmış. Şimdi şu soruyu sormak gerekiyor.
Ayıran, Türk halkı ayırmadı. Türk solu ayırmadı Kürt solunu. Öyle bir anlayışımız yoktu bizim. Ama on iki Eylülcüler öylesine bir Türk soluyla Kürt solunu ayrı, ayrıştırma anlamında öylesine bir politika izlediler ki şiddete dayalı. Cezaevlerinden, Diyarbakır cezaevinden, Metris cezaevinden ve diğer cezaevlerinden çıkan Kürtlerin açık konuşmak gerekirse dağa çıkmaktan başka hiçbir şansları yok. Bu kadar ağır. Tabiri caizse e, Atilla Bey de, Turgut Bey de biz on iki Eylül öncesi en çok okunan kitaplardan biri Vietnam devrimiyle ilgili olan kitaplardır. En ağır işkencelerden bir tanesi foseptik çukurlarına tutukların, mahkumların sokulmasıdır gırtlağına göre, gırtlağına kadar Diyarbakır cezaevinde günlük uygulamalardan bir tanesi olmuştu. Yani ayrıştıran on iki Eylül, on iki Eylül bugün eğer şiddetten şikayet ediyorsa on iki Eylül, bugünkü egemen sınıflar on iki Eylül'e bakmalılar. Öylesine bir topluma şiddet dalgası uygulandı ki, Türk soluyla Kürt solunun ayrışmasının yolu öylesine açıldı ki, Kürt gençlerinin, Kürt yurtseverlerinin o şiddet karşısında canlarını korumak için dağa çıkmaktan başka bir alternatifi kalmadı. Bu bir yanı. Öbür yanı. Öbür yanı şu. Devrimciler dünyanın hiçbir ülkesinde ayrımdan yana değildir. Ayrılıkçı değillerdir. Bayrakları tektir. Bir kendi ulusal bayrakları vardır. Bir de kendi siyasal bayrakları vardır. Ve, ve ayrımcılık yapmazlar devrimciler. Böyle bir kültürleri yoktur. Böyle bir siyasal kültürden gelmezler. O yönüyle. altı Mayıs'ı kutluyoruz bugün, anıyoruz. Yoldaşlarımızı anıyoruz. Şimdi arkadaşlar, altı Mayıs'ta da denizlerin sloganlarına baktığınız vakit, Mahirlerin yaşamına baktığınız vakit, Hüseyin Cevahir'in cephe kökeninden gelenler Hüseyin Cevahir'e özel önem verirler. Baktığınız vakit ayrımcılık yoktur. Türk ve Kürt halklarının kardeşçe mücadelesi vardır, dayanışması vardır, birliği vardır. Zaten bu şu yönüyle de önemli. Sadece iki halkın geleceğini beraber kurması demokratik bir biçimde ve bağımsız bir ülke yaratması ülke, ülküsü ne kadar bir amaç ise, ortak bir amaç ise bugüne taşınan, bence biraz önce e, Sarp Bey'in dikkat çektiği bir Mayıs'a gelen grupların bilmem kaç grup olması da inciticidir. Ve on iki Mart öncesinden gerçekten bizim ders almamız gerekir. Örneğin ben bile gerçekten merak ediyorum. Denizlerle Mahirler arasındaki diyalog, dayanışma, kısmi anlamda evet bu on iki Mart sonrası devrimci gençliğine taşınmıştır. Ama öylesine bir birliktelik, birlikte mücadele ruhu var ki iki ayrı örgütlenme var ve diğer örgütlenmeye bakıyorsunuz. Denizler hapishaneden çıksın, kurt, e, idamdan kurtulsun diye ölümüne bir mücadelenin içerisine giriyorlar ve ölüyorlar. Katlediliyorlar.
Bu devrimci dayanışma, bu birlikte mücadele iradesi ve azmi bence on iki Mart sonrası devrimci gençliğine nasıl ki bir emsal teşkil ettiyse günümüze de günümüzde de emsal teşkil edecek bir örnektir. E kendi arasında birlik ve mücadele, dayanışmayı, paylaşmayı gözetenler halkların birliğinden vazgeçebilir mi? E, bunu bu şekilde cevap verebilirim. E, onun dışında tabii ki şunun da özellikle vurgulamakta fayda görüyorum. Benim kişisel görüşlerimdir tabii ki o. Başkanım da o noktada bağışlasın. Emperyalizmin Türkiye'nin belli bir bölgesinde vatan kurma düşüncesi bir hayaldir. Ve o hayali de onlara yutturmak hepimizin temel görevidir. Teşekkür ediyorum.